İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, haftaya çok güzel etkilerle başlıyoruz hepimiz aslında. Haftanın ilk günü yirmi yedi Mayıs günü Plüton ve üç, Venüs arasında bir üçgen açı olacak ki bu Venüs sizin birinci evinizde zaten harika bir etkileşim sağlıyor olacak. Ayrıca Plüton'dan da çok destekli bir haftaya giriyorsunuz sizler. Bu durum güçlü ilişkiler, eğitim, öğrenim, akademik kariyer, belki uluslararası konular veya böyle yurt dışı ile ilgili işlemler, ticari bağlantılar için oldukça yoğun bir haftaya adım atacağınızı göstermekte sevgili ikizler. Yeni başlayan ilişkiler için harika bir zaman diyebilirim bu hafta için. Şimdi tabii ki Venüs'ün de desteğiyle siz de birazcık daha kendinizi böyle daha e, güzel hissedebilirsiniz. Daha duygusal hissedebilirsiniz. Zeka ve ticaret yeteneğiniz bir tık daha e, olumlu etkiler alır. Örneğin yeni bir eğitim programına kaydolabilirsiniz mesela bu hafta içerisindeki, bu da çok önemli zaten. Uluslararası bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Yine bekar e, ikizler için de söylüyorum, yeni bir aşk ilişkisine başlayabilirsiniz. Bu dönemde doğru yerlerden doğru adımları atarak çok iyi organize olarak ilerleyebilirsiniz. Odaklanma ve motivasyonunuzu yüksek tutmanız bu hafta içerisinde çok önemli. Çünkü birazcık fokus problemi olabilir tabii ki. E, Venüs'ün ikizlerde olması birazcık daha odağı dağıtabilir. Burada daha çalışma ortamınızı daha düzenlemekte mesela daha faydalı olacaktır. Daha odak noktanızı dağıtmamaya çalışın. Tabii ki hafta ortasında özellikle Merkür ile Satürn arasında da yine olumlu bir açı olacak. Destekleyici bir açı olacak. Merkür zaten biliyorsunuz ki sizin yöneticiniz ve on ikinci evinizde yer alıyor. Satürn'den de çok olumlu bir etki alacak. Kariyer ve iş fırsatları açısından önemli haberler almaya yardımcı olacak bir açı. Örneğin terfi alabilirsiniz. Yeniden işinizi kurmak için adımlar atabilirsiniz. Bilgi, eğitim ve iletişim konularını başlatmak için. Hatta istediğiniz projeler varsa bugünler sizin için gerçekten çok uygun olduğunu söyleyebilirim. Uzun vadeli tabii ki Satürn'den bahsediyorum. Kalıcı projelere başlamak için çok güzel toplantılar düzenleyebilir ve bunlara adım atabilirsiniz. Örneğin yeni bir iş ortaklığı için anlaşmalar yapabilirsiniz veya uzun vadeli bir proje için belki de gerekli izin belgeleri, prosedür için gerekli devlet dairelerinden izin belgelerini çok net alabileceğiniz bir zaman diliminden bahsediyorum. Artık hafta sonuna geldiğimiz zaman bu sefer Mars'la Şiron bir kavuşum gerçekleştirecek. Bu kavuşumda siz sosyal çevrenizdeki arkadaşlarla Daha dikkatli olmanız gereken bir döneme e, işaret ediyor bu dönem. Çünkü özellikle erkek arkadaşlarınızla ilişkilerinizde daha dikkatli olmalı. Ani öfke ve tepkilerden bugünler içerisinde birazcık daha kaçınmalısınız. Çünkü bu yapacağınız buradaki tepkiler size bu dönemde ruhsal yaralar biraz açabilir ve bu ruhsal açılan yaralar da kalıcı olabilir. Kendinizi lütfen iyi besleyin, bedeninize öden, özen gösterin. Bugünden birazcık daha meditatif çalışmalar yaparak bugünü biraz daha geçmişteki aldığınız belki yaraları dönüştürmeye çalışarak geçirebilirsiniz. Haftanın en güzel günlerine geliyoruz. otuz ve otuz bir Mayıs bence. Jüpiter ve Plüto arasında gene güzel bir açı var ve aynı zamanda Uranüs ve Merkür de bir kavuşum yapacaklar. Jüpiter İkizler Burcu'nda, Plüto ise Kova Burcu'nda yer alıyor. Bu açı size öğrenme, eğitim ve hatta yüksek akademik kariyerler, yurt dışı seyahatler gibi konularda çok güzel fırsatlar sunuyor olacak. Yine terapi ve şifa zamanı tabii ki olarak da değerlendirebilirsiniz. Yeniden doğuşum, doğuşum ve derin dönüşüm projeleri için nefis, harika bir günden bahsediyorum. Harika bir haftadan bahsediyorum. Örneğin uzun zamandan beri belki de planladığınız bir yurt dışı seyahatini bu hafta gerçekleştirebilir veya akademik kariyerinizde inanılmaz güçlü adımlar atabilirsiniz ki böyle etkiler gerçekten çok fazlasıyla var. Yine dediğim gibi Merkür-Uranüs kavuşumu da var. Bu da on ikinci evinizde gerçekleşiyor sizin. Bu kavuşum sizi bir defa aktif rüyalara e, sevk edecektir. Bilinçaltı tetiklenmeleri hayatınıza getirebilir. Psikolojik destek almak veya terapi yapmak için de yine çok uygun bir zaman. Düşünceleriniz ve fikirleriniz bu dönemde harika kıymetli sevgili ikizler. Bu yüzden lütfen onları not edin. Çünkü Uranüs burada birazcık fikirleri böyle uçuşturur. Ee, onun için bunları not edip bir kağıda dökmeniz çok önemli. Yaratıcı fikirlerinizi deftere yazabilirsiniz. Veya bunlarla ilgili bir uzmandan e, destek alabilirsiniz. Ve Haziran ayına gireceğiz ki bununla ilgili bir videom var. Eğer seyretmediyseniz lütfen o videomu da seyredin. Bu sefer Güneş ve Venüs kavuşumu var. bir iki Haziran, hemen Haziran'ın haftasında bekar ikizler için aşk ilişkileri geliyor diyebilirim. Birinci evinizde özellikle gerçekleşen bir kavuşum enerjinizi bir defa tap yaptıracak. İlişkilerinizde yeni fırsatlar sizlere sunacak. Yeni ortaklıklar kurabileceksiniz. Sosyal çevrenizi yine genişletebileceğiniz bir hafta olacak diyebilirim sevgili ikizler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.